Herkese yeniden merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte yui markasının yeni çıkartmış olduğu S yedi modeli robot süpürgeyi inceleyeceğiz. Bu robot süpürgenin aynı zamanda mop özelliği de bulunuyor. Ama en önemlisi zemin algılama sensörleri sayesinde zeminle halıyı ayırt edebiliyor ve uygulamasında da haritalandırmada bunu gösterebiliyor. Yani neresinin halı olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ayrıca benim en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de Türkçe konuşabiliyor olması. Neyse, bu özelliklerin tamamını birazdan deneyimleyerek göreceğiz zaten. Şimdi lafı hiç uzatmadan kutuyu açarak başlayalım. Kutusu bu şekilde karşımıza çıkıyor. Markayı burada belirtmişler. Ürünün görseline yer vermişler ve modeli de burada yazıyor zaten. Şöyle yan tarafına baktığımızda da en belirgin özelliklerine yer vermişler. Bunların tamamından zaten ben birazdan bahsedeceğim. O yüzden hızlıca geçiyorum. Kutunun diğer tarafında siyah ve beyaz renk seçeneklerinin bulunduğunu söylemişler. Bizdeki beyaz rengi. Arka kısmında da ekstra bir şey bulunmuyor. Hemen kutusunu açıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gayet korunaklı gelmiş. Kutunun içerisine ilk olarak süpürgemiz çıkıyor. iki adet yan fırça, bir adet HEPA filtre, bir adet yedek yıkanabilir mop bezi, bir tane temizleme fırçası. Şu kısmı fırça, bu kısmında da görmüş olduğunuz gibi şöyle jilet bulunuyor. Yani süpürgenin fırça kısmında dolanan saçları vesaire böyle rahatlıkla temizleyebiliriz diye düşünüyorum. Kumandası için iki adet pil çıkıyor. Bu bence gerçekten çok güzel düşünülmüş bir şey. Kumandası için bir de pil aramak zorunda kalmayacaksınız. Kutusunu açar açmaz zaten içerisinden iki tane de pil çıkıyor. Bir tane şarj aleti ve bir tane de şarj istasyonu çıkıyor. Ayrıca bazı fırçaları sabitleme amacıyla dört tane vidayla minik bir tornavida da koymuşlar. Ve son olarak da kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzunu gerçekten çok güzel hazırlamışlar. Ayrıca bir tane de uygulamasını kullanabilmemiz için küçük bir kitapçık çıkıyor. Bu da yine görsellerin bulunduğu güzel anlaşılır bir kılavuz olmuş gerçekten. Şimdi süpürgemizin hızlıca şu koruma aparatlarını çıkartıyorum. Yan tarafındaki süngerlerini söküyorum. Kurulum aşamalarına yer verdikleri şöyle küçük bir kitapçık da burada bulunuyor. Bunu da çıkartıyorum. Zaten bunların tamamından video içerisinde bahsedeceğim. Hızlıca şu üzerindeki jelatini de söküyorum. Şöyle görebilirsiniz. Ayna gibi parlıyor zaten. Gıcır gıcır ortaya çıktı. Biraz ışıklar vesaire gözüküyor. Onun için kusura bakmayın. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama sedefli bir yapıya sahip. Tasarım olarak da gerçekten çok şık duruyor. Haritalandırma yaparken böyle bazı eşyaları hafif hafif dokunarak orada eşya olduğunu tespit edip daha sonrasında etrafını temizlemeye başladığı için ön kısmında şöyle bir kısım bulunuyor. Yani çarpmalardan herhangi bir şekilde zarar görmesini engellemiş oluyorlar. Hemen şuraya basarak haznesini çıkartıyorum. Hazneye baktığımızda şöyle üst kısmında burasını açabiliyoruz. HEPA filtresi burada bulunuyor. Hemen altında sünger filtre bulunuyor. Zaten onun altında bir tane daha filtre var. Bu özelliği sayesinde bütün toz ve bakterileri filtreliyor ve böylelikle tekrardan bakterilerin, işte mikropların, akarların havaya karışmasını da engellemiş oluyor. Şöyle hemen yanında bir tane musluk işaretini görebiliyoruz zaten. Şuradaki silikon kapağı açarak buradan su doldurabiliyoruz. Mop kısmını da bu şekilde kullanmış oluyoruz. Zaten hemen altında bulunan Fırçasından da bunu anlayabiliyoruz. Mop kısmını dilerseniz şöyle çıkartabilirsiniz. Gayet cırt cırtlı bir şekilde buraya yapıştırılmış. Çıkartıp bunu daha sonrasında yıkayabilir, tekrar buraya koyabilirsiniz. Zaten bir tane de yedeği bulunduğu için rahatlıkla bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle yan kısmına baktığımızda reset tuşu burada bulunuyor. Açıp kapatma tuşu da burada bulunuyor. Şöyle açıp şu şekilde de kapatabiliyorsunuz. Hızlıca alt kısmına bakacak olursak ön tekerleği burada bulunuyor. Zaten şöyle her yöne dönebilen bir tekerlek. Manyetik şarj kısımları da burada. Yani cihazımız buradan şarj oluyor. Buraya yan fırçamız takılacak. Hemen onu takalım. Hemen şöyle koyduğumuzda yerine oturuyor zaten. Şöyle biraz önce göstermiş olduğum vidayı minik tornavidayla şuraya takıyorum ve bu şekilde fırçayı sabitlemiş oluyoruz. Burada da ana fırçamız bulunuyor. Dilersek ana fırçamızı şuradan sıkarak çıkartabiliyoruz. Bu tarz fırçaların kesinlikle çıkartılabilir olması gerekiyor bence de. Çünkü ne olursa olsun saç dolanıyor, bir şey oluyor. Fırçayı çıkartıp güzelce temizlememiz gerekiyor. Şu yan taraflarda da görmüş olduğunuz gibi tekerleklerimiz bulunuyor. Şöyle yan taraftan göstermek istiyorum bunları. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir içine göçme payı bulunuyor. Bunun sebebi de aslında e, herhangi bir engelle, halıyla vesaire karşılaştığında onun üzerinden atlayabilmesi için böyle bir sistem yapılmış. Yani iki santimetrelik yüksekliklerden rahatlıkla atlayarak geçebiliyor veya çıkarak temizlemeye devam edebiliyor. Burada da zaten haznemiz bulunuyordu. Hemen haznemize geri takalım. Bu arada haznemizin içerisinde dört yüz yirmi mililitrelik su kısmı, dört yüz elli mililitrelik de toz hazne kısmı bulunuyor. Yani böyle bir robot süpürge için gayet yeterli hazne büyüklüğüne sahip bence. Çünkü bu tarz süpürgeler sürekli temizlik yaptığı için zaten temiz evi sürekli temizliyor oluyorlar. Yani pis bir evi temizliyor olmuyorlar. O yüzden çok büyük haznelere de ihtiyaç duymuyorlar. Bu üzerinde bulunan tuşlar da zaten anlamışsınızdır ki açma kapama tuşu burada bulunuyor. Şurada kısmi temizlik tuşu bulunuyor. Burada da şarja dönme tuşu bulunuyor. Yani eğer şarja dönmesini istiyorsak bu tuşa basabiliyoruz. Kısmi temizlik dediği şey de aslında e, bu süpürgenin bulunduğu alanda bir bir buçuk metrekarelik bir alanı temizlemesini istiyorsak, yani sadece o kısmı temizlemesini istiyorsak o tuşa basarak bunu yapabiliyoruz. Bu arada o tuşla aynı zamanda çocuk kilidini de açıp kapatabiliyoruz. Eğer beş saniye boyunca kısmi temizlik tuşuna basılı tutarsanız o zaman çocuk kilidini aktif hale getirmiş oluyorsunuz. Tekrar beş saniye basarak kilitten çıkmış oluyorsunuz. Süpürgemizi daha verimli bir şekilde kullanabilmek için mutlaka uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Uygulamasını indirmek için de kullanım kılavuzunda bulunan Q R kodu telefonumuzun kamerasına okutmamız yeterli oluyor. İsterseniz şarj istasyonunda bulunan Q R kodu da okutabilirsiniz. Hemen deniyorum. Görmüş olduğunuz gibi uygulamamız hızlı bir şekilde indi. Hemen açıyorum. Hızlıca uygulamasına giriş yapıp geliyorum. Evet, uygulamaya giriş yaptım. Şimdi cihaz ekle diyorum. İnternet ağını ve şifresini giriyorum. Gördüğünüz gibi burada hemen beni yönlendiriyor zaten. Cihazı açmamı istiyor. Hemen açıyorum. Biraz önce gösterdiğim tuştan açtım.
Evet, sesi de duydunuz zaten. Sonraki diyorum. Burada ne yapmam gerektiğini,
Paspas tutucu takılı.
paspas tutucunun takılı olduğunu söyledi hemen. Şu iki tuşa aynı anda basılı tutmamızı istiyor. Hemen yapıyorum.
Wi-Fi bağlantı moduna giriliyor.
Bu sesi duyduktan sonra devam ediyorum. Wi-Fi'dan yui Smart'a bağlanmamı istiyor. Hemen bağlanıyoruz. yui Smart diye burada çıktı zaten. Evet, bağlandım. Şimdi uygulamaya geri dönüyorum.
Wi-Fi bağlanıyor. Lütfen biraz bekleyin.
Bu arada şurada bir tane jelatin...
Wi-Fi başarıyla bağlandı.
Evet, çok hızlı bir şekilde hemen oldu. Şuradaki jelatini çıkartamadan bağlandı bile. Şuradaki jelatini hemen çıkartıyorum. Bu şekilde çok daha güzel gözüküyor bence. Evet, tamamlandı diyorum. Artık cihaza bağlıyız. Burada bana soruyor haritayı kaydetme ve halı modu açılsın mı diye. Haritayı kaydedelim ve halı modu da açılsın. Bu halı modu da aslında biraz önce söylemiş olduğum robot süpürgemiz halının üzerine çıktığında bunu algılıyor ve otomatik olarak emiş gücünü arttırmaya başlıyor. Halıdan indiğinde de otomatik olarak bunu algılıyor ve emiş gücünü düşürüyor. Bunu da şu anda aktif hale getirdim ve onayla diyorum. Bekleme modunda olduğunda bize burada gösteriyor zaten. Paspas modunu buradan alabiliyoruz. Haritayı yönetebiliyoruz ve mod ayarı yapabiliyoruz. Paspas modu şu an kapalı pozisyonda. Şu mod ayarı kısmına geldiğimizde burada emişin ne kadar güçlü olmasını istiyorsak bu ayarı yapabiliyoruz. dört kademeden oluşuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Yine su oranını da buradan ayarlayabiliyoruz. Ne kadar ıslak bir şekilde temizlik yapmasını istiyorsak o kadar arttırıyoruz. Şimdi yine orta seviyeye getirdim ve onayla diyorum. Şu dolu yazdığı kısma geldiğimizde tamamen temizlik mi yapsın, yoksa odanın temizliğini mi yapsın, yoksa belli bir bölgenin temizliğini mi yapsın, bunu da ayarlayabiliyoruz. Ama şu anda harita olmadığı için, herhangi bir bölgede olmadığı için ilk olarak haritalandırma yapmamız gerekiyor. Yani tam temizlik yapmamız gerekiyor. O yüzden tam temizliğe dönmüş bile. Hemen başlattık. Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi masayı temizlemeye başladı ve masadan düşmüyor. Çünkü sensörleri sayesinde masanın nerede bittiğini algılayabiliyor. Evet, masadan düşmüyor ama masadakileri düşürmemesi için durdurdum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi haritalandırmaya başladı bile. Şimdi bütün evin haritasını oluşturup geliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk odanın haritalandırmasını yaptık. Eş zamanlı olarak uygulamadan da gördünüz zaten. Fark ettiyseniz diğer odanın giriş kısmında merdiven bulunuyordu. Yani benim evimde salona giriş kısmında merdiven bulunuyor. Bu yüzden iki katlı gibi düşünebiliriz bir robot süpürge için. Eğer sizin de eviniz bu şekildeyse veya işte iki katlı, üç katlı, dört katlıysa o zaman farklı haritalandırma sistemlerini kullanabiliyoruz. Yani robot süpürgemizle birlikte dört farklı harita oluşturabiliyoruz. Bunu isterseniz kendi evinizde kullanabilirsiniz. dört katlı bir eviniz varsa veya işte yazlığınızda ayrı bir haritalandırma kullanabilirsiniz. Kendi evinizde ayrı bir haritalandırma. Ofisinizde belki kullanacaksınızdır. O zaman da farklı bir harita oluşturabilirsiniz.
Benim evim de şu anda iki katlı gibi olduğu için iki farklı haritayla evimi tamamen taratabiliyorum. Haritada da görmüş olduğunuz gibi Y şeklinde ileri geri hareketler yaparak en doğru paspas temizliğini yapıyor. Dilerseniz bütün evi haritalandırdıktan sonra her odanın farklı temizlik seçeneklerini oluşturabiliyorsunuz. Örneğin işte yatak odasında emiş gücü daha düşük kullanırken salonda emiş gücü daha yüksek kullanabilirsiniz. Veya mutfağa geçtiğinde paspas modunun aktif olmasını sağlayabilirsiniz. Harita üzerinden odaları seçerek istediğiniz komutları ayrı ayrı verebiliyorsunuz. Bu arada haritayı temizlik yapıldığında, yani oda tarandıktan sonra hemen kaydetmeyi unutmayın. Ben biraz önce sizlere göstermek için ekran kaydını almıştım. Siz de gördünüz zaten ama haritayı kaydetmeyi unutmuşum. Bunu unutmayın. Ayrıca kullanım sırasında mesela şu anda odada şarj istasyonunun nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Eğer bunun yerini değiştirirseniz haritayı yeniden oluşturmanız gerekmeyecek. Zaten otomatik olarak şarj istasyonunun konumunu değiştirdiğini görebileceksiniz. Şimdi uygulama kısmında sağ üstten ayarlara giriyorum. Robot ayarları kısmına geldiğimizde halı modu dediği aslında benim baştan beri söylediğim halının üzerine çıktığını algılayarak emiş gücünü arttırması ve halıdan zemine indiğinde de emiş gücünü tekrar düşürmesi. Bunu otomatik olarak yapmasını istiyorsanız bunu açabilirsiniz. Son temizleme noktasına dönüş dediği de mesela temizlik sırasında eğer şarjı bittiyse veya azaldıysa şarj istasyonuna otomatik olarak geri döner ve şarjı tamamlandığında temizliğe nereden kaldıysa oradan devam etmesini sağlar. Bu şekilde olmasını isterseniz bunu da açabilirsiniz. Çocuk kilidini açıp kapatabiliyorsunuz buradan. Şu an ben de kapalı pozisyonda. Dilerseniz rahatsız etme modunu da buradan açıp kapatabilirsiniz. Rahatsız etme modunu aktif hale getirdiğimizde hangi saatler arasında rahatsız etmemesini istiyorsak bunun ayarını da yapabiliyoruz. Örneğin akşam ondan sabah sekize kadar rahatsız etme modu açık olsun diyerek kullanabiliriz. Geceleri bu şekilde hani, e, temizlik yapmaya başlamasını, sesli uyarı vermesini de engellemiş oluruz. Mesela şunu hemen aktif hale getiriyorum. Alan birimini de buradan ayarlayabiliyoruz ama zaten metrekare olarak kullanmak istiyorum. Cihaz paylaşımını buradan yapabiliyoruz. Haritaları buradan yönetebiliyoruz. Şimdi bunu açtığımızda görmüş olduğunuz gibi benim biraz önce kaydettiğim harita direkt gözüküyor. Dilerseniz yeni harita oluşturmak için artı tuşuna basarak yeni harita oluştur diyebilirsiniz. Bu şekilde dört farklı harita oluşturabiliyorsunuz. Ses ve ses ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Seviyesini ayarlayabiliyoruz. Türkçe konuşuyor. Türkçe kadın sesi mi, erkek sesi mi tercih edersiniz? Bunu kendiniz seçebilirsiniz. Şu anda Türkçe kadın sesi benim için gayet uygun. Geri geliyorum. Programlı temizlik. Artı tuşuna basarak buradan program oluşturabiliriz. Mesela her gün sabah sekiz buçukta evden çıkıyorum ve daha sonrasında dokuzda temizliğin başlamasını istiyorum. dokuz ile on bir arasında günlük temizlik yapılsın istiyorum. Bunu buradan ayarlayabiliriz. Uzaktan kumanda edebilirsiniz. Dilerseniz manuel olarak süpürgenin ne tarafa Evet, şarj olmaya başladı. Manuel olarak robot süpürgenin nasıl hareket etmesini istiyorsanız, neresini temizlemesini, nereden geçmesini istiyorsanız buradan komut vererek yapabilirsiniz. Geri geliyorum. Bunu uzaktan kumandasıyla da yapabiliyoruz. Birazdan onu da göstereceğim zaten. Temizlik geçmişini buradan görebiliyoruz. Bakım kısmına geldiğimizde de belli aralıklarla temizlenmesi, değiştirilmesi gereken parçalar mevcut olduğu için bunları buradan takip edebilirsiniz. Mesela e, yan fırçanın iki yüz saat sonra değişmesi gerekiyormuş. İşte rulo fırça, filtresi, sensör bakımı, toz torbası vesaire bunları buradan takip edebiliyoruz. Ne zaman bakım yapılması gerektiğini de bu şekilde görmüş oluyoruz. Güncelleme varsa uygulamada güncellemesini buradan yapabiliyoruz. Geri bildirim verebiliyoruz. Ve robotumu bul özelliği benim gerçekten çok sevdiğim bir özellik. Şimdi hemen basıyorum.
Ben buradayım.
Bir daha basıyorum.
Ben buradayım.
Hatta daha iyi duyulabilmesi için süpürgeyi getirdim. Şimdi tekrar robotumu bul kısmına basıyorum.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bildirim veriyor ve genel olarak uygulaması bu şekildeydi. Süpürgemiz en başta söylediğim gibi belli yükseklikleri aşabiliyor. Yani halının üzerine çıkabiliyor, küçük bir şeyler varsa bu engelleri aşabiliyor. Şimdi süpürgemizi halı olan bir ortamda deniyoruz. Halının üzerine nasıl çıktığını, halıda nasıl hareket edebildiğini de hep birlikte görüyoruz. Süpürgemizin emiş gücünü maksimum seviyeye çıkartırsak o zaman üç bin paskallık emiş gücünü bizlere sunuyor. Bu da gerçekten çok güçlü bir emiş gücüne sahip olduğunu gösteriyor. Emiş gücünün de üç farklı seviyesi bulunuyor. Eğer en yüksek modda kullanırsanız tabii ki de şarjının daha hızlı tükenmesine sebep olabilirsiniz. Ben şu anda düşük modda kullandım. Gayet güzel bir şekilde temizledi. Ayrıca şarjı da gerçekten çok uzun gitti. Şarj demişken de bu arada beş bin iki yüz miliamperlik bataryası bulunuyor. Bu da kullanıma nasıl yansıyor derseniz, süpürgemiz full şarjıyla iki yüz yirmi dakika boyunca, yani yaklaşık olarak iki yüz yirmi dakika boyunca temizlik yapabiliyor. Ben de tecrübe ettiğim kadarıyla şunu söyleyebilirim. yedi metrekarelik bir alanı yaklaşık yüzde iki şarjla tamamen temizledi. iki yüz yirmi dakika boyunca temizlik yapabildiği için çok büyük evleri de veya büyük ofisleri de rahatlıkla bununla temizleyebiliriz. Şarjı bittikten sonra da dört beş saat kadar şarj istasyonunda şarj olması yeterli. Eğer temizlik sırasında şarjı biterse şarjın azalmasına yakın hemen şarj istasyonuna geri dönüyor zaten. Daha sonrasında işte şarjını tamamladıktan sonra nerede kaldıysa temizliğe aynı o noktadan temizlemeye devam ediyor. Gelin bir de kumandasıyla neler yapabiliyoruz onlara bakalım. Kumandasının içerisine pillerini taktım. Sırasıyla başlıyorum. Bu oto dediği kısma bastığımızda süpürgenin tam temizlik modunu aktif hale getirmiş oluyoruz ve bütün evi temizlemesini sağlıyoruz. Şuradaki home işaretinden de anlayacağınız üzere buraya bastığımızda temizlik sırasında şarja dönmesini sağlıyoruz. Buradaki yön tuşları ile birlikte süpürgemizin hareket etmesini sağlıyoruz. İşte sağa gitsin, sola gitsin, ileri, geri gitsin. Bu komutları buradan verebiliyoruz ve durdur başlat tuşumuz da burada bulunuyor. Hatta hemen başlatıp bir sağ sol yapalım. Siz de görmüş olun.
Uzaktan kumandayı çalıştır.
Evet, şu anda süpürgemiz çalışmaya başladı. Sağa döndürüyorum. Basılı tutmamız gerekiyor. Mesela ileri gitsin burada. Basılı tuttuğumuz süre boyunca ilerliyor. Şimdi sola doğru dönmesini istiyorum. İleri diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde hareket ediyor. Şimdi devam ediyorum. Şuradaki artı ve eksi tuşlarıyla birlikte emiş gücünü ayarlayabiliyoruz. Buradaki tuşa basarak da paspas moduna alabiliyoruz aslında. Paspas aparatını taktıktan sonra temizliğe başlaması için bu tuşa basabiliyoruz. En alttaki tuşları da yine mop modunda kullanıyoruz. Islaklık seviyesini düşürmek için burasını kullanıyoruz. Arttırmak için de artı tuşuna basıyoruz. Ve genel olarak kumandamız da bu şekildeydi. Süpürgemizi paspas modunda kullanırken otomatik olarak sensörleri sayesinde halıyı algılayabildiği için halının üzerine çıkmıyor ve halının etrafında temizlemeye devam ediyor zemini. Bu da görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel bir özellik. Bu arada bu tarz robot süpürgeleri çok fazla incelediğim için şunu söyleyebilirim. Genellikle işte robot süpürgeler halının üzerine çıktığında halının üzerine çıktığını algılayarak e, mop özelliğini kapatabiliyor ama haritayı algılayıp haritada gösterebilen e, tek robot süpürge olduğunu da söylemeden geçmeyeyim. Mesela robot süpürgeyi kullanırken normal temizliği tamamladınız ama yere bir şey döküldü ve e, hızlıca sadece o bölgenin temizlenmesini istiyorsunuz. Bu tarz durumlarda seçili alan temizliği yapabiliyoruz. Gelin şimdi seçili alan temizliğini ve sanal duvarın nasıl yapıldığını uygulamalı olarak birlikte görelim. Mesela şurada banyo var. Burasının kapısı açık olduğu için haritalandırmada gösteriyor fakat olmaması gerekiyor. Yani buraya giremiyor şu anda. O yüzden buraya ben bir sanal duvar oluşturmak istiyorum. Haritayı şu şekilde yakınlaştırabiliyorum. Sanal duvarı da istediğim yere rahatlıkla böyle koyabiliyorum. Bunu böyle koydum. Yasak bölge kısmına geldiğimizde de mesela bu yasak bölgeyi de istediğimiz gibi şöyle ayarlayabiliyoruz. Bunu da ben şuraya koymak istiyorum. Çünkü buraya girip çıkması sorun olabiliyor. Burada kablolar vesaire var. Buraya girmesini istemiyorum. Bu şekilde konumlandırdım. Paspassız bölgede de zaten halının üzerine çıkmıyor. Fakat onun dışında paspas olmamasını istediğiniz bir yer varsa seçebiliyorsunuz. Tabi bunların hepsinin şarj istasyonundan uzakta olması gerekiyor. Misal vermek için şurasını da şöyle paspassız bölge olarak işaretliyorum. Kaydet dedikten sonra artık harita güncellenmiş oldu. Evet, temizliği tamamladık. Daha sonrasında nasıl temizleyeceğiz derseniz hemen hızlıca ona da bir bakalım. Şurada aynı şekilde buradan çıkartıyorum. Ve şu alanda toplamış olduğu bütün tozları temizleyebiliyoruz. Burasını dökerek boşaltabiliyoruz. Şöyle çıkan pisliğe bakılırsa yine aynı şekilde fırça kısmına bakarsak da orada saçları görebiliriz. Şöyle topladığı saçları görebilirsiniz. Belli aralıklarla fırçasını çıkartarak saçları da tabii ki temizlemek gerekiyor. Onun dışında filtrelerin belli aralıklarla değişmesi gerektiğini zaten söylemiştim ama Genel bir temizlik yapmak istiyorsanız filtreleri yıkamamanız gerekiyor. Evinizde başka bir süpürge bulunuyorsa süpürge yardımıyla filtreleri temizleyebilirsiniz. Ve genel temizliği de böyle pratik bir şekilde yapılabiliyor. Ve genel hatlarıyla süpürgemizi bayağı deneyimleyerek birlikte inceledik. Deneyimlediğim kadarıyla nasıl bir süpürge alınır mı diye bana soracak olursanız genel olarak vaat ettiği bütün özellikleri hakkıyla yerine getirdiğini düşünüyorum. Yani genel olarak ben bir robot süpürgeden ne beklerim? Temizliğini öncelikle güzel yapmasını istiyorum. Gayet güzel bir şekilde temizliyor. Uygulaması sayesinde haritalandırma yapabiliyoruz ve odalara özel temizlik dahi yapabiliyoruz. Programlama yapabiliyoruz. Bunların hepsini gayet güzel bir şekilde yerine getirebiliyor. Ve en önemlisi de çoğu parçası Türkiye'de üretildiği için yedek parça sıkıntısı da hiçbir şekilde yaşamazsınız. Herhangi bir sorunla karşılaştığınızda veya filtresinin, fırçasının vesaire değişmesi gerektiği zamanlarda rahatlıkla yedek parçalara da ulaşabilirsiniz. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Genel olarak düşüncelerimi zaten inceleme aşamalarında sizlerle paylaştım. Eğer sizin kafanıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Zaten elimden geldiğince hepsini cevaplıyorum. Bu arada ürüne ulaşmak isterseniz, incelemek veya satın almak isterseniz açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz.